Hak ettiğin netlerde olmadığını düşünüyorsan sana kötü bir haberim var. Sen aslında hak ettiğin netlerdesin çünkü tahmin ettiğin kadar iyi değilsin ama bu normal bir şey. Ya biliyorum, çevrendekilere bakıyorsun, diyorsun ki ya bu benden daha salak ama daha yüksek net yapıyor. İşte çok şanslı, bildiği yerden gelmiş veya bu benden çok daha az çalışmıştı, ben ondan daha çok çalışıyorum, daha çok hak ediyorum. Bu hak etme olayı çalışma saatiyle belirlenen bir şey değil. Yani daha fazla çalışan daha fazla hak etmiyor. Gerçekten hak ettiğin netlerde olmaman için dışarıdan bir müdahalenin olması lazım. Mesela sen okulda bir tane sınava girdin ama hocalar ona 10 net daha fazla eklemiş. Ona işte yarım saat daha fazla süre vermiş. Tamam, o zaman ortada bir haksızlık var diyebiliriz ama şu an eşit şartlarda giriyorsunuz zaten. Eğer gerçekten netini arttırmak istiyorsan ilk olarak bunu kabullenmen lazım. Çünkü sen bunu sürekli dışarı verdikçe işte şanssızdım, o gün hastaydım, o gün şöyleydi, o gün böyleydi, bugün çok şanslıydı dedikçe kontrolü dışarıya veriyorsun. Ve dışarıda olduğunda da sen bir sorumluluk almıyorsun. Yani sanki hiç seninle alakalı bir durum değilmiş gibi davranıyorsun. İlk adım olarak bunu kabul et. De ki ben yeterince iyi değilim. O netleri yapabilmek için yeterince iyi değilim. Kendimde bir şeyleri değiştirmem lazım. Bunu kabul ettikten sonra da git onları değiştir, kendini geliştir. O zaman netin artacak zaten.